Ben buralarda yeniyim, zor bir görevdeyim. Maximus derler bana, sizi kurtarmaya geldim. Ben küçük bir bebeğim, boyumdan büyük işim. Delikanlılık öldü mü ciddiyet prensibim.
Evet. Hoppa. Hayatım, bu halin ne ya? Blair cadısına dönmüşsün.
Aha ay çok komik. Sen de git Pamuk Prenses'le evlen o zaman hayatım. Ben 24 saattir uyumuyorum. Bebişko.
Hı hı.
Candanım.
Herkes bir oldu, anneyi uyutmuyor değil mi bebişko?
Uyutmuyorlar mı seni?
Aa.
Daha ne istiyorsun da? Keşke ben de hiç uyumasam. Ben daha çok küçüğüm, çok şey öğrenmem lazım. Uykuda çok şey kaçırıyorum zaten.
Siz niye geldiniz?
Sorma be tatlım ya. Şirkete böyle kuzey yönünden bir müteahhit geldi, iş çıkardı başımıza. Yani ben buradan şantiyeye gideceğim. Patron da yankıyı bırak oğlum şirkette falan dedi de bırakamadım ya.
İyi beraber gidin o zaman işte Şaziye'ye.
Şaziye. Eyvah. Candan sen kayışı koparmışsın hayatım ya. Şaziye değil tatlım, şantiyeye gideceğim.
Ula ben niye böyle konuşuyorum da yer etti ben de da? Diş mi çıkarıyorum, havalimi geçiriyorum. Yoksa o müteahhitten çok mu etkilendim da? Devreler yandı benim.
Aşkım, Ya sen kötüsün. Ben istersen bir bakıcı falan ayarlayayım ha.
Ay yok yok, ev zaten çok kalabalık.
Kalabalık mı? Allah Allah. Candan. Ya evde olmayan insanlar falan diyorsun yani. Ne oluyor?
Aa, tamam.
Uy, ödümü kopardın da.
Bu priz de bitti. Hallettim onu da.
Ulan dede nereden çıktın sen? Nereden geldin ha buraya?
Ya baba, ne yapıyorsun ya? Ne işin var orada?
Ya Murat Efendi.
Torunumun güvenliği için evdeki tehlikeli bölgeleri düzeltiyorum.
Uy, bu da kafayı yedi. Kesin.
Ya baba tamam da bu ne hal böyle ya? Fincancı katırı gibi bağlamışsın beline de. Şangır şungur korkuttun ya.
Yenge bu salam bende kalabilir mi? Nasılsa bu halde yiyemezsiniz ya. Abi.
Ne oluyor lan? Ben yokken belediye evi tımarhaneye çevirdi, haberim mi yok benim? Ne yapıyorsun oğlum o salamla öyle? Şekiller şemaller falan.
Dövme denemeleri yapıyorum abicim. Aslında bunu derinin üzerinde yapmak lazım ama şimdi salam daha iyi oluyor. Çünkü itiraz edemiyor, anladın mı?
Emice ben seni böyle bilmezdim da.
Yani sen bu salamın üstüne bir takım şekiller çizerek paramı kazanacağını zannediyorsun ha?
Babacığım sana inanamıyorum ya.
Niye?
Azıcık sanata saygın olsun, azıcık sanata saygın olsun ya.
He, sanata da saygıları yok, bana da saygıları yok.
Benim sanata saygım var da sana yok.
Ya Allah aşkına beyler bir susun, bir şey yapın, bir mantıklı düşünün ya. Ya bu evde yaşayan insanlar var, ne yapıyorsunuz? Bir sessiz olun. Hatta sessiz olmayın lütfen, bir dağılın ya.
Tamam be. Ne haliniz varsa görün. Öf, size mi uğraşacağım ya?
Allah Allah.
Ula bir yürüyün gidin kafamızı dinleyelim, bugün çalıştık zaten. Mesai ettik ha buraya.
Hayatım sen nasıl bir kaotik ortamda yaşıyorsun? Gel Allah aşkına ya. Gel gel gel. Tamam. Ben Yankı'ya giderken Miralara bırakırım hayatım. Sen bir git uyu, dinlen, kendine gel.
Nereye mi dedin? Hemen gidelim, hemen gidelim. Yorgunluğum morgunluğum kalmadı.
Gel bakayım sen, gel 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 hayatım. Uzan bakayım şuraya bir. Hayda hayatım, aşkım yarı yolda gittin ya. Gir yatağın içine de. Oy canım canım canım. Hadi uyu bakayım sen.
Hanımların dikkatine, overlock makinesi ayağınıza geldi.
Ne? Ha, kim?
Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına,
Overlock, ne?
Kimsin sen?
halı flex kenarına overlock çekilir.
Allah'ın cezası manyak!
5 dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Allah belanızı vermesin.
Hanımların dikkatine, overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir.
Ula bu overlock dedikleri de nedir ki?
5 dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
Aa! Alo! Ya kardeşim kapatın şunu ya. Başlayacağım şimdi sizin overloğunuzu da, halı kenarınızı da, paspasınızı da be. Ne lan bu?
Tamam kardeşim kapattık tamam ya. Terbiyesizlik yapmayın ama. Şunun şurasında komşuyuz.
Tamam. Aa, uyuma şuna Enes. Aa.
Allah Allah, senden mi öğreneceğim kardeşim ben terbiyeyi? Açmışsınız minibüsü, bangır bangır bağırttırıyorsunuz sokakta. Çocuk mu var, hasta mı var, insan uyuyor mu? Hiç umurunuzda değil yani.
Bu saate kadar uyunur mu beyefendi ya? Bak iş saati bu. Ticaret vakti. Uyumayacağım bu saate kadar.
Sana ne lan? Bak hala konuşuyor. Yok mu lan patates?
Murat, Murat.
Patates diyor.
Aşkım ne yapıyorsun? Ben tanıyorum onları.
Nedir?
Enes Bey merhaba. Kusura bakmayın.
Candan Hanım siz miydiniz ya? Kusura bakmayın rahatsız ettik. Eşiniz miydi?
He.
Vallahi böyle tanışmak istemezdik ama oldu bir kere yani. Affedersiniz. Hadi geç geç. Ne gıcık adammış lan.
Ulan ne oluyor da? Bir de bana gürültü etme diyorlar bunlar.
Ya Candan, sen harbiden nereden tanıyorsun bu mal değneklerini ya?
Bebeğim onların üçü de benim danışanım. Bütün aile. Şimdi de bizim mahalleye taşındılar.
Zır deli, zır zır deli, hınzır deli desene Candan.
Bayağı üçü bir arada yani. Evet. Ya bunlara nasıl katlanıyorsun sen? Bayağı çekirdek aile senin danışanın yani.
Üçü birden benim danışanım ama güzel bir aile. Ha sakın pot kırma. Üçü de birbirinden habersiz bana geliyor.
Ya vallahi şu anki ruh halim hiç bunları anlayacak vaziyette değil yani.
Ula bu bıyıklı çenesini tutamaz söyler, sakın oğa güvenme Candan.
Ay ne olur bana anlattırma, ben gideyim uyuyayım. Sen de şu flashbackleri izle.
Flashback.
Candan ablacığım, ben şimdi bak annemle babamdan gizli gizli geliyorum sana, bak çok gizli. Ben zannediyorum ki kendi içimde bir kimlik karmaşası yaşıyorum. Böyle ikircik olabilir, üçürcük de olabilir. Ben onu tam anlayamadım ama sen bilirsin onu.
Şimdi doktor hanımcığım yani canımın içi. Şimdi vallahi ben halimden memnunum. Benim için ticaret ibadet gibidir.
Sıkıntılı gibisiniz.
Ha yok. Değil de şu masanın üstündeki bardak. Yere düşüp kırılır mı diye kafama takılıyor da.
İyi de o masanın ortasında zaten.
Evet. İşte böyle. İşte böyle herkes sizin gibi rahat. O masanın ortasındaki bardağın uçup da yere düştüğünü çok gördüm ben.
Öyle mi?
Büyük bir firmanın call center'ında çalışıyorum. Telefon çalıyor, açıyorum, kapıyorum. Telefon çalıyor, açıyorum, kapıyorum. Zil sesleri, düdük sesleri. Ben tanımadığım insanlara habire bir şeyler satmaya çalışıyorum. Ben onları kandırıyormuşum gibi hissediyorum Candan abla.
Ben çok işe girdim. Çok iş batırdım. Çok kazıkladım. Ama kazıklamadım. Peşin satan adam da oldum, veresiye satan adam. Türkiye'ye birçok iş kolunu ben kazandırdım.
İnsanın başına her şey gelebilir. Misal benim kocam bir ara karpuz işine girmişti. Olmaz. Yanlış. Ben ona dedim ki kocacığım daha yumuşak bir meyve işine gir. Şeftali işine gir, kiraz işine gir. Hatta çekirdeksiz üzüm işine gir. Ama karpuz olmaz. Karpuz tehlikeli.
Otomatik tuzluk, zıkkımın pekini iç diye yanan çakmak. Ondan sonra lazerli yumurta karıştırıcısı. Ondan sonra efendime söyleyeyim müzikli bulaşık teli. Bir de hadi hatta böyle küçük böyle bebekler vardı asker. Yaylalar yaylalar. Onu ilk yapan benim yani.
Tam 6 ay boyunca kocam acaba bu gece eve sağ salim dönebilecek mi? Yoksa o 9 kiloluk karpuzlardan bir tanesi kafasına isabet edecek mi diye ne kabuslar gördüm biliyor musunuz?
Niye buradayım biliyor musunuz? Gen vuramıyorum kendime. Neye baksam, neye dokunsam, neyi düşünsem sürekli onu bir ticarete dönüştürme fikri var içimde. Yemin ederim artık böyle beynim patlamak üzere yani. Ailemle, eşimle, dostumla aram açılmaya başladı. Sosyal hayattan kopmaya başladım. Sürekli iş, sürekli iş. Onu mu yapsam, bunu mu yapsam, iş, ticaret, iş, ticaret.
Kimi dinliyor yazık ne yapsın. Ama bazısı küfrediyor onu da anlıyorum, onu da anlıyorum. Ama benim de onları kampanyalardan haberdar etmem gerekiyor neticede. Hepsinin annesinin kızlık soyadını biliyorum ben.
Ve bir gün ne oldu? Hastaneden aradılar. Sen sinirli bir müşteri çatıya çık. Kocamın kafasına tam 6 el karpuz fırlatmış. Neyse ki hiçbiri isabet etmemiş. Ama böyle bir tanesi omzunu sıyırıp geçmiş. Haksız mıyım? Bakın üzüm işine girseydi bu kadar tehlikeli olmazdı.
Canan abla galiba ben böyle kendi içimde böyle bir kimlik karmaşası yaşıyorum. Böyle ikircikli, üçürcüklü. Söylemiş miydim? Merhabalar. Öncelikle konuşmalarımız güvenliğiniz açısından kayıt altına alınacaktır. Ben Özge, size nasıl yardımcı olabilirim?
Tamam canım tamam, ben anladım seni.
O kolunuzdaki Japon marka bir saat mi?
Ne? Yani bilmem.
Size onu Japon diye kazıklamışlar ama aslında o Endonezya malı. Endonezya,
Endonezya.
Endonezya malı, evet yani. Ben ona bir bakabilir miyim?
Tamam neyse ben sizi anladım.
Yani hayatım vay be. Hı. Hayda uyumuş meleğim ya. Uykuya mı?
Candan Hanım, demin bir tatsızlık oldu, özür dilerim ya. Lütfen kabul buyurun özürlerimizi. Komşuluk yerde bir kırgınlık olsun istemedik ama oldu bir kere. Rahatsız ettik, kusura bakmayın.
Ulan insan özür dilerken rahatsız edebilir mi ya? Sen nasıl bir rahatsızsın gerizekalı?
Tamam hayatım. Tamam yok tamam.
Sen kimin yarisin yavrum, her yanın oynak. Amanin hep sen kimin yarisin yavrum, her yanın oynak. Amanin her yanın oynak.
Merhaba abi.
Adam oynasın.
Döne Hanım. Biliyorum yani bu aralar çok yoğun çalışıyorsunuz da. Şimdi Candan ablam birazcık rahatsız. O yüzden diyorum ki şu repertuar olaylarına bir iki saat ara verseniz.
Tamam abi benim İlhan amcayla buluşmam lazım. Ben önden koşuyorum ha.
İlhan amca kim lan?
Ya İlhan amca yok mu senin kayınpederin ya? Dövme yapacağım, bana izin verdi.
O zaman bir yürü git Allah aşkına yürü. Aman subuk işlerle uğraşıyorsun ya.
Allah.
Yavaş evladım ya.
Pardon. Merhaba.
Değil mi lan?
Seni beklemiyordum. Haber de vermedin, sürpriz oldu.
Haber veremedim çünkü biz bebeğiz bebeğim. Kendime ait bir telefon numaram, e-mail adresim, internetim falan yok.
Bu ne demek şimdi ya? Böyle konuşarak benim ilgimi çekeceğini mi zannediyorsun?
Vallahi yok da nedense sabahtan beri hep böyle konuşuyorum da kendimi durduramıyorum.
Bir enteresanlık, çekici bir yan yok değil ama ne bileyim, yadırgadım.
Neyse biz biraz da senden bahsedelim. Neler yaptın bugün? He? Donuna doldurdun mu?
Aa manyak, kabalaşma.
Ya bizim hayatımız işte böyle de yiyorsun, içiyorsun, ağlıyorsun, donuna dolduruyorsun. Başka neden konuşalım Fadime?
Fadime mi? Fadime kim be?
Ya bilmiyorum işte öyle birden şey ettim yani bizim oralarda Fadime ismi çok vardır da dur, dur, dur bir dakika dur bir dakika.
Neden? Ne oldu?
Evet pardon güzelim, karalahane yedim biraz gaz yaptı.
Ay iğrençsin.
Çok fena mı koktu? Tıka burnunu, tıka burnunu.
Ha İlhan amca. İlhan amca neredesin ya? Sabahtan beri seni bekliyorum. Bak hep ağzım dilim damağım kurudu. Cebimde 5 kuruş para da yok. Oturamıyorum kafede. Ne? Gelemiyor musun? Nasıl gelemiyorsun İlhan amca? İlhan amca söz verdin. Sana dövme yapacaktım ben. Bak sabahtan beri salamın üzerinde çalışıyorum. Olmuyor ama ya. Temin mi yapayım? Temin ne ya? Alıştırma yapayım. Nerede yapacağım alıştırmayı? İlhan amca hayvan derisini nereden bulayım ben ya? Kasaba mı gideyim? Kasaplık hayvan derisini yapayım. Tabii ya. Bizim mahallede var. Var var Necmi abi. Necmi miydi? Necmi abi var evet. Tamam İlhan amca. Sonra sana yapacağım ama söz ver. Tamam. Bir tanesini İlhan amca. Vallahi çok iyi oldu bu fikir. Hadi öpüyorum o zaman. Ararım ben seni İlhan amca. Alo. Necmi Kasap var tabii ya. Necmi Kasap'a yapacağım.
Kapadın mı gözünü Sıtkı?
He, ha. Yani gözlerini derken ikisini de mi kapatacaktım?
E tabii ki Sıtkı.
Tamam. İşlem tamam, gel.
Sakın açma ama geliyorum.
O ne lan?
<laughs> Ne o, korktun mu?
Ya ne bu? Hayvan mı bu?
Alem adamsın sen ya Sıtkı. Ne hayvanı? Bu senin aletin, akordeon.
Ne aleti lan? Akordeon ne?
Ya <clears throat> köyden getirdiydim kargoyla. Hatırlamadın mı? Sen çok severdin akordeon çalmayı.
Ben mi?
Öpme Sıtkı. Eyleme, dalga geçme benimle. Yani ben bunu getirdim ki eski dostunu hatırlarsın, aklın yerine gelir diye düşündüm ben de. Hem de ben ses yarışmasına katılacağım ya. Sen böyle çalarsın, ben de söylerim, antrenman olur. Kendisini dokun, elleş, uğraş onunla, hatırlayacaksın. <laughs> Sen var ya, bu akordeon konusunda köyde bir ilktin, yani fenomendin.
Menemen miydim?
He, sen menemendin. Böyle kıymalı bir menemendin sen. Ne menemeni ya? Fenomendin diyorum ben sana. Sen var ya, böyle bütün çobanlar kaval üflerlerdi. Sen davarları akordiyonla güderdin. <laughs> Hadi dokun. Hadi başarabilirsin, korkma.
Şimdi. Tamam yani bu şimdi müzik aleti oluyor. Değil mi?
Evet, hatırladım, bravo.
Ne yapıyorsun ya sen Sıtkı? Ne yapıyorsun? Kendini açtın.
Niye sen şunun bir üfleme yerini bana göstersene ya. Döne aslında ben çalarım bunu he.
Oh Sıtkı ya, of ya! Çıldırtıyorsun sen beni. Allah'ını seversen ne olur etme. Ha bak ne geldi. Şimdi bizim nişanımız kayıtlıydı ama DVD bozulmuş. Al şunu bir izle.
Gezdim bir genç kadınla, bir anda tutuldum ona. Her şeyden vazgeçtim ama o her zaman aklımda.
Gördün mü?
Genç kadını demişim demek. Kezban dediysem ben.
Kezban. Kezban. <laughs> Senin sevdiğin genç kadın benim Sıtkı.
Kezban vardı, Kezban. Bölük pörçük. Sen olmayaydın o olacaktı da işte araya girdiler, engellediler bizi.
Durup dururken ne söylüyorsun sen Sıtkı? Yani <laughs> niye kafamı karıştırıp sen benim kalbimi kırıyorsun ki? Kezban kim? Araya girenler kimler?
Hayrı, Kemal, Dilek Hanım, Madonna. Ben servise gidiyorum döne.
Ne muamma adamsın sen Sıtkı. Geçmişinde neler gizli bilmiyorum ama hepsini bir bir öğrenip hepsini ortaya çıkaracağım.
Gayretkar kadınlara bayılırım.
Öyle mi? Ben de bayılırım senin gibi böyle gel git akıllılara.
Gözüme geleydi.
Geleydi.
Evet Enes Bey, iyi gördüm sizi. Kabuslarda, çarpıntılarda falan bir azalma var mı?
Vallahi fıstık gibiyim yani. Çok iyiyim. Maşallahım var da. <clears throat> Sizin bey biraz sinirli bir insan galiba. Hiç böyle şey yapmıyor musunuz, birbirinizle konuşmuyor musunuz? Size bir gelip danışmıyor mu yani? Ha sabah da öyle bir hırgür oldu mahallede. Sizden de çok özür diliyorum efendim, kusura bakmayın yani.
Enes Bey, bunları bir kenara bırakalım. Sizin hakkınızda konuşuyoruz. Buyurun, sizi dinliyorum.
Vallahi ben iyiyim yani. Uykum düzene girdi. Gayet iyi. 2 gündür böyle melekler gibi uyuyorum. Melekler uyur mu bilmiyorum ama ben mışıl mışıl uyuyorum vallahi.
Çok güzel, çok güzel. Herhalde terapilerimizin faydasını gördünüz.
Evet efendim, siz her şeye ticari zeka olarak bakmaktan vazgeçebilirsiniz. Kendinize vakit ayırın, kendinize zaman ayırın, kendinizle ilgilenin dediğiniz gün paraya kıydım, gittim. Horlama mekanizması aldım bir tane. Bizim hanıma taktım, rahatladım vallahi.
Ve bu sizi rahatlattı.
Çok, o kadar rahatlattı ki. Eğer bu iş bir de tutarsa var ya, nakit akışım bir anda hızlanır, elim böyle bollanır. Ondan sonra benim minibüs filosunu değiştiririm. Eskisi gibi gene geniş bir eve geçerim. Bir de o ince televizyonlardan alırım. 3D gözlükleri de taktım mı televizyon karşısında maçı vallahi billahi taka taka taka.
Pardon, hangi iş bu?
Hanıma aldığım horlama şeysi. Yani böyle bir aparatı var, burnuna takarken ben böyle gözüm takıldı. Baktım basit bir silikon. Silikon yani enjeksiyon, böyle kalıbına da gerek yok oradan buradan getirmeye. Çin'de yaptırtırsın, çok kolay. Ondan sonra maliyet hesabı yaptım ben ona. Şimdi adedinin maliyeti 5 sent olsa yüzlük kutu yarım dolar. Düşünebiliyor musunuz? Gemi nakliyesini koy, gümrüğü koy üstüne. Ondan sonra burada tanıtım ağı falan, benzini, personeli, yakıtı. Bir de dağıtımı bizim overlock minibüsüyle yaparsak adette maliyet 4 sente düşse... Ay yanlış bastım. Kaç olur, kaç olur?
Enes Beyciğim, sizin hakkınızda konuşalım isterseniz. Siz iyi misiniz?
Vallahi iyiyim ben, cillop gibiyim ya. Sizle konuştukça yemin ederim aklım, dimam temizleniyor benim. Aklımda, zihnimde yeni yeni kapılar açılıp kapanıyor. İnanmayacaksın.
Ay hadi bebeğim, hadi bebeğim. Bak perişan olduk bütün gün.
Uyumayacağım.
Uyusan da yeni odana yatırsam seni. Ha? Ha, ay, ay.
İstemiyorum o odayı ben candan istemiyorum. Beni ziganaya bırakın, maçkaya bırakın, derelere, yaylalara bırakın. Bak gerçekten hiç hoşlanmadım ben oda... Ha? Ha, tekrar, tekrar normal konuşmaya başladım vay be. Ha? Konuşma derken yani tırnak içinde, kendi içimde konuşmamı diyorum. Ben de cins miyim neyim ya? Bak bakalım Candan, hangi lüzumsuz geldi gene?
Allah. Yenge korkma, benim Ozan.
Ay Allah seni kahretmesin bu elindekine.
Dur, dur, dur anlatacağım.
Bu ne ya? Bu ne ya? Kuzu çevirme mi yapacağız?
Ay iğrenç, git şuraya.
Yenge dur, değmesin, dikkat et. Ya çok ağır bu ya. Gavur ölüsü gibi Mehmet.
Ay sürme şunu bir yere, karın deken Jack gibi.
Ya Candan ne oldu? Ne çığlığı attın sen?
Al işte bu oldu. Ay.
Lan! Ozan.
Candan, Candan, amcama da birkaç seans attır bence.
Bu ne oğlum? Sen manyak mısın? Hadi bak Candan'ın kucağındaki bizim bebeğimiz, senin de yeğenin. Bu ne oğlum? Kız arkadaşım da filan deme, vallahi patlatırım camdan aşağı atarım seni ha.
Ya yok be abi. Bu benim üzerinde temin yaptığım bir kasaplık hayvan.
Ney?
Temin, temin.
Temrin mi?
Temin evet.
Yok yok, eğitim şart.
Ozan oğlum ne temrini lan, korkutma beni. Neden bahsediyorsun sen, bu ne?
Abicim öyle bir şey diye anlatacağım ya. Ya bir şey söyleyeceğim size. Ben şimdi bunu böyle eve götüremem.
He?
Bunu biz parça pinçik etsek, sizin banyoya saklasak olur mu?
İçinde bir seri katil yaşıyor herhalde bunun.
Tabii tabii olur ya. Buzluğa da atalım etleri, yeriz sonradan. Manyak mısın oğlum sen? Resmen ceset ortadan kaldırır gibi. Bana bak, benim başımı adaletli hukukla belaya sokmuyorsun değil mi?
Ya yok abi, bir hukuksuzluk yok ki ortada. Ben bunu satın aldım. Benim bu.
Ne?
Ya şimdi İlhan amca dedi bana.
Beni pek amcama emanet etmeyin bence.
Git oğlum kasaplık hayvanla temin yap dedi. Ben de indim bizim bu Necmi abinin kasabına.
He.
Elimde dövme makinamla. Bu hayvanın üstünde temin yapıyordum. Sonra yakalandım. Adamın zoruyla da satın aldım yani.
Benim anlayamadığım parayı nereden buldun sen?
Ya şimdi bizim önümüz bayram. Tamam mı?
Hı.
Biz bunu alalım, parça pinçik edelim. Dinle sen beni. Sonra ihtiyacı olana, fakire, fukaraya, böyle etrafımıza dağıtırız. Büyütecek bir şey yok ki.
Canım benim ya, ne kadar da düşünceli ya.
Dövmelerde kofti majör bence. Sen bu işi bırak.
Yahu Ozan, gecenin bir yarısı evime kasaptan böyle yüzülmüş bir hayvan getiriyorsun ve büyütmeyin diyorsun. Ne diyorsun sen şuursuz?
Ay ne haliniz varsa görün manyak kardeşler. Ben çocuğu uyutacağım sonra da kendim uyuyacağım. Ay çek şunu.
Kov şunu.
Benim nerem manyak, bu manyak oğlum. Ya Ozan yürü!
Abi çok ağır. Ne olur yardım et, beraber parça.
Yürü!
Allah. Kolum koptu. Tutsana abi şunu.
Ay vallahi Aziz de yok evde yahu. Yıktım indirdim kapıyı, çal Allah çal çal Allah çal. Yok anacığım. Hadi İlhan Bey'i anladık. Yani o malum haliniz. Hani kim bilir hangi alemdedir değil mi şekerim?
Ama hiç olmazsa onun içi dışı bir hayatım. Aziz Bey öyle mi ya? Ne yaptığı, ne düşündüğü hiçbir zaman belli olmaz.
Aa şimdi.
Hem bizim döneceğimizi bilmiyorlar. Belki bir yerde birlikte takılıyorlardır.
Ha, ay sen ne rahat kadınsın. Maşallah. E tabii İlhan Bey seni böyle alıştırmış. Ne tekim ondan. Benim Aziz'im bilmez böyle şeyler ya.
Ah Zehracığım ah. Kaç yaşına gelmişsin? Hala erkek milletini tanıyamamışsın.
Ablacığım kurban olayım. Söyleyin ne yapacağız?
Ay sen iyice bulandırıyorsun ortalığı. Sür ayol, ne yapacaksın? Laf dinleyeceğine bas yürü git. Allah Allah. Laf yani.
Of. Of hayatım. Uyumak için her türlü ortam oluşturuldu.
Ay evet, oh çılgınlar gibi uyuyacağız.
Hadi hayatım hadi. Oh. Gel.
Ah.
Oh. Ozan koyununu parçaladı ve çekti gitti.
Evet, Yankı da uyudu.
O overlockçu dangalığa da sesini kesti.
Dönenin de sesi gitti.
Hayatım o zaman hadi. İyi geceler.
İyi geceler aşkım.
İyi geceler.
O neydi ya?
Ay hayır hayır hadi uyuyalım ne olur, hırsızdır, kedidir, bir şeydir ne olur ne olur aşkım aşkım boş ver ya.
Ya hayatım. Ya olur mu öyle şey? Nerede beyzbol sopam? Bir bakalım ya.
Korkmayın çocuklar. Biziz.
He? Ya baba ne işin var senin burada ya?
Hayır bitmedi, bitmeyecek korkum gibi asla uyuyamayacağım. <laughs>
Evin en kuytu köşelerinde ne tehlikeli bölgeler tespit ettim ve hepsini düzelttim. Ya sizin haberiniz bile yok. Tam gidecekken annenler geldi. Kapıda kalmışlar.
Ya tamam da babacığım. Şu muhabbeti sonra yapsak olmaz mı ya?
Olur mu canım hiç öyle şey evladım? Ya bir bilsen başımıza neler geldi. Anlatmadan olmaz.
Anne lütfen sessiz olun, yankıyı daha yeni.
Torun sevmek isteyen var mı?
Merhaba kızlar.
Ay, inanmıyorum.
Buyur.
Yavaş. Işık gelmesin.
Oğlum, oğlum, oğlum. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Ben buralarda yeniyim, zor bir görevdeyim. Maximus derler bana, sizi kurtarmaya geldim. Ben küçük bir bebeğim, boyumdan büyük işim. Delikanlılık öldü mü ciddiyet prensibim.